Merhaba, benim adım Britney. Soyadım Spears. Nasıl mı bu kadar güzelim? Make-up. Mesela ben bunu çok severim. Niye? Lanet face'imi güzelleştirir, göz altlarımı düzgünleştirir. Mesela bunu ayrı çok seviyorum. Yani böyle çok seve... You are everybody. Bu silikonyum kaplama magnezyum rengisi. Bunu çok seviyorum çünkü dudaklarımı alev alev gösteriyor. Tam on ikiden bitches. Bunu uzak doğudan sipariş ettim. Fare boku. Bildiğiniz bok. Bok, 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 bok. Peki ne işe yarıyor bu fare dışkısı? Dudakları otomatikmen büzüştürüyor Instagram fotoğrafları için.
Hey Britney Bitch. Jennifer senin hakkında Retrika'dan başka fotoğraf çekilemez diyor.
Bana. Get the fuck out of my room. Klasik misafir çocuğu işte, bilirsiniz, her neyse. Tendonlarımızı gevşetmek için U-liner'ı kullanıyoruz. Peki U-liner nedir? Eyeliner'ın ikinci modeli. Defol buradan!
Jennifer senden daha güzel.
Büyük annesini mumyaladığımın kızı. Bir vlog bile çek.